Zaten uğraştık ama bu sefer.
Zonguldak Belediye Meclisi'nin Ocak 2024 yılı 1. Birleşimi Belediye Başkanı Ömer Selim Alan Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Alan yaptığı konuşmada 2023 yılının çok zor geçtiğini ve 2024 yılında çalışmaya devam edeceklerini belirtti. Alan ayrıca trafik kazasında yeğenini kaybeden meclis üyesi Vahdettin Velioğlu'na taziye dileklerinde bulundu.
Ülke olarak tarihsizler yaşadık. İnşallah 2024 yılı tüm insanlık için barış getirir. Savaşlar yaşanmaz. Her birimize mutluluk, huzur, sağlık inşallah getirir diye dua ediyoruz. Tabii ki hem belediyemiz hem de Zonguldak'ımız için de inşallah hayırlara vesile olur, güzel bir gün olur diye umut ediyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Belediye Meclis Grup Başkan Vekili Atınç Kayınova ve AK Parti Grup Başkan Vekili Bünyamin Babayiban da yaptığı konuşmada yeni yılı kutladı.
2024 yılının hem ülkemiz için hem insanlarımız için, özellikle tabii ki Zonguldak için güzel, doğru, yaşanabilir bir şehir anlamında oluşumu için huzurlu, mutlu bir kent içinde hep birlikte barış, dostluk içinde yaşamanın sevdası ve inancıyla birlikte biz yeni yılın, 2024 yılının hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Zonguldak Belediye Meclisi'ndeki bizlere de Zonguldak'a yakışır işlerin, kararların alındığı bir 3 ay olsa şu an için ama sonrasındaki diğer görev devralacak arkadaşlarımız için de yine aynı başarıların, aynı şevkin devam etmesi dileklerimizi Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına ben aktarmak istiyorum.
Ben de aynı şekilde öncesinde biliyorsunuz bir pandemi süreci yaşamıştık, çok kötü bir süreçti. Fakat her yıla girerken yeni umutla giriyoruz. Bu yılda depremle beraber büyük felaketler yaşadık. Ülke olarak acı günler yaşadık. 2024 yılı içerisinde bu tür felaketlerin yaşanmadığı ülkemiz için daha iyi bir ortamda yaşayabileceğimiz bir yıl olmasını temenni ediyorum. Ülkemize, kentimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Belediyemiz için de başarılı bir yıl olarak geçmesini en içten dileklerimle temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Mecliste yeni denetim komisyonu seçimleri gerçekleştirildi. Gizli oyla yapılan üye seçiminde AK Parti'den Havva Yılmaz, Şendoğan Karataş ve Bünyamin Babayiban, Cumhuriyet Halk Partisi'nden ise Özberk Papila ve Deniz Dilaver Denetim Komisyonu'na seçildi.
Komisyonun 5 kişiden oluşmasını teklif etmiştim. Bunu da şimdi oylarınıza sunuyorum. Denetim Komisyonu'nun 5 kişiden oluşmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Evet, sayıyı tespit ettik arkadaşlar. Şimdi de komisyona seçilecek üyelerin her siyasi parti grubunun ve bağımsız üyelerin meclisimizdeki üye sayısının meclis üye tam sayısına oranlaması suretiyle oluşacağını zaten yazıda dinledik. Buna göre de Adalet ve Kalkınma Partisi 3, Cumhuriyet Halk Partisi grubundan ise 2 tane üyenin seçilmesi gerekiyor. Şimdi biz grup başkan vekillerimizden aday isimleri sırasıyla alalım. Oylama sonucuna göre Havva Yılmaz 24, Şemdan Karataş 24, Nihat Babayıvan 24, Özber Kabila 25, Deniz Dilaver 25 oy alarak denetim komisyonuna seçilmişlerdir. Kendilerini kutluyoruz. Bu görevde başarılar diliyoruz.
Zonguldak Belediye Başkanı Ömer Selim Alan, 6 Ocak'ta Cumhuriyet Halk Partisi'nden Zonguldak Belediye Başkan aday adaylığı için yapılacak olan ön seçime katılan Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclisi Grup Başkan Vekili Doktor Atınç Kayınova'ya başarı diledi.
Cumhuriyet Halk Partisi bir aday ön seçim varmış. Atınç Bey 10 yıldan beri belediyede mecliste görev yapıyor. Zonguldak'ı iyi bilen, belediyeyi bilen birisi. Biz de belediye meclisi olarak başarılar diliyoruz. Allah kalbinize göre versin. Hayırlı olsun inşallah Zonguldak'ımıza.
Ardından belediye toplantı halinde faaliyet gösteren tüccar ve komisyonculardan alınacak teminat bedelinin belirlenmesi, belediye bünyesinde görev yapmakta olan memur zabıta personellerinin 2024 yılı fazla çalışma ücretlerinin belirlenmesi, belediye bünyesinde görev yapmakta olan memur itfaiye personellerinin 2024 yılı fazla çalışma ücretlerinin belirlenmesi, konularını içeren maddeler oy birliğiyle görüşülmek üzere Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi. Revizyon, İlave Nazım ve Uygulama İmar Planı İmar Komisyonu'na havale edildi.
Gündemimizdeki 3. 4. ve 5. maddeleri dinledik. Plan Bütçe Komisyonu'na havalesi uygun olan konular. Ben de Plan Bütçe Komisyonu'na havalelerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, yazıyı dinledik. İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet değerli arkadaşlar, gündemimizde başka görüşülecek madde kalmadı. Tekrar her birinize ayrı ayrı katılım için teşekkür ediyoruz. Tekrar yeni yılınızı tebrik ediyoruz.